Şehrin Sesi programı olarak Aydın'da Necdet Yapı'ya konuk olduk. Ve yanımızda da Necdet Bey var. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Necdet Özer. Necdet Yapı firmasının sahibiyim. Bu sektörde çocukluğumdan beri bu sektördeyim ve Didim'de şu anda bu işi yapıyorum. Didim'de ortalama 500-600 tane konut, yanlış değilsem en azından yapıp dışarıdaki, yurt dışındaki, Avrupa'daki insanlarımıza sattık ve insanları bizden çok memnun. Bugün bizden alan diğer akrabasına tavsiyede bulunuyor. Satışlarımız genellikle onun üstünde oluyor. Ayrıca Didim'deki emlakçı arkadaşların aracılığıyla oluyor ve yurt dışındaki bizim bağlantılarımızla oluyor. Şu anda elimizde 60 dairelik hazır projemiz var. 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 dübleksler olmak üzere.